Çok güzel dekorasyon anlayışları var. Mekan küçük bile olsa dekorasyonu güzel yapıyorlar.
Size katılıyorum hanımefendi. Dekorasyon harika.
Yani bu... Ah, birazdan gelirim. İyi günler, hoş geldiniz.
İyi günler Bayan Sarla.
İyi günler. Ben de geç kaldınız diye merak ettim. Az kalsın arayacaktım sizi.
Ne diyebilirim ki? Sevgili karımın hazırlanması çok uzun sürdü. Biz de onu bekledik. Önce kıyafetlerini seçti, sonra da mücevherler. Sanki gelin Preeta değil de benim karımmış gibi. İşte bu yüzden biraz geç kaldık.
Aa, beni utandırma artık. Onun ne dediğini duydun mu? Gereksiz yere beni suçluyor. Sen de ona bir şey demiyorsun anne.
Annem hep beni tutar.
Kocam boş boş konuşuyor işte.
Baksanıza, törenimize kimler gelmiş?
Efendim, bunu kaçıramazdık. <laughs> Biliyor musunuz, onun gelmesi için çok uğraştım. Dün onu arayıp Preeta'nın törenini söyledim, öyle değil mi?
Aa evet, ben de çok heyecanlandım. Ve anneme Preeta'nın nişan törenine katılacağımı söyledim hemen.
Evet, Preeta sizi görünce mutlu olacaktır eminim. Açıkçası sizi burada gördüğüme ben de çok sevindim. Sizi görünce hepimiz çok mutlu olduk. Aa, ben birazdan yanınıza gelirim. Hoş geldiniz, iyi günler.
Yakında aile olacağız değil mi? Hadi sarılalım.
<laughs> Aa, ben sizi Luthra ailesiyle tanıştırayım. Onlar da ailemiz gibidir. Bu kızları Ruh, en küçük kızlarıdır. Ve bu da Kritika, Karina'nın kızıdır. Ve o da ailenin en büyük üyesi, babaannemiz. Bu da Raki.
İyi günler.
Ve bu da ailenin gelini. Aa, Mahesh ve Raki'nin büyük oğlunun nişanlısı, adı Sherly.
Aha öyle mi? Demek ki nişanlandınız.
Evet, onlar nişanlı.
Demek sonunda oğlunuz evlenecek öyle mi? <laughs> Bana sorarsanız Preeta bizi seçtiği için mutluyum. Onun gibi bir gelini bulmak gerçekten çok zordur çünkü mükemmel biri. Bu zamanda böyle kızlar zor bulunur. Biz bu konuda çok şanslıyız.
Çok naziksiniz. Kızımı çok mutlu edeceksiniz. Hadi içeri gelin lütfen. Buyurun.
Herkes Preeta'yı övüyor. Nefret ediyorum. Acaba Punnu nerede? Onu görürsem kendimi iyi hissederim.
Ay, Rişap oğlum, hoş geldin. Nasılsın?
Ben iyiyim. Ya siz?
Ben iyiyim. Ya sen Samir?
Ben de iyiyim ya siz?
Ah, çok iyiyim. Bu renk sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Hadi gelin.
Sizi tebrik etmeme izin verin. Sizin adınıza çok sevindim.
Sevincimizi paylaşmak için geldiğine sevindim.
Evet, damadınızı çok merak ediyorum.
Evet. Aa, tabii. Hadi gel sizi tanıştırayım. Preeta'ya çok uygun biri. Umarım sen de ondan hoşlanırsın. Aa, sen burada bekle. Ben onu alıp geleyim hemen, tamam mı?
Aa, babaanne.
Hey! Rişap, Samir çocuklar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Tanrı sizi korusun.
Aa, merhaba.
Buraya geldiniz ama bir şey içtiniz mi?
Hayır, hayır.
Hayır babaanne, sağ ol,
Gerek yok.
Olmaz öyle şey.
gerek yok.
Sen merak etme. Biz misafir değiliz. İstersek gidip alırız. Biz ailedeniz. Senin torunlarınız.
Öyle mi? Öyle diyorsan tamam öyledir.
Tamam.
O zaman hemen mutfağa gidin ve yemekleri kontrol edin. Bir gecikme olmasın.
Tamam babaanne, gidip bakarız.
Rişap, sorun nedir oğlum? Sen gergin görünüyorsun.
Hayır babaanne, öyle bir şey yok. Birini aramam gerekiyor, o yüzden gergin. Ben gidip arayayım. Dur. Burada mıydın?
Evet, buradayım.
Bana dediğine göre törene gelmeyecektin. Pune'de koçunla antrenman yapacağını söylemiştin Karan. Ne oldu? Neden buradasın?
Hayır, aslına bakarsan koç beni aradı. Bugün antrenmanın iptal olduğunu söyledi ve o yüzden...
Peki bundan bana neden bahsetmedin? Neden iptal oldu söyler misin?
Aslında neden iptal ettiğini hiç bilmiyorum. Bana hiç söylemedi. Peki neden sordun? Çok mu merak ettin? Sence bu tören için antrenmanı iptal eder miyim, öyle mi? Hayır. Böyle törenleri sevmediğimi bilirsin. Evet, hele Preeta için asla, asla. Bu benim için önemli değil.
Neden sinirlendin Karan? Neden bana onun için önemli olmadığını söylüyorsun?
Aslında demek istediğim benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Hiç önemli değil. Nokta. Ve ayrıca buraya sana Pune'deki antrenmana katılmayacağımı söylemek için gelmiştim. Ben şimdi hemen eve gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Peki, ben gidiyorum.
Peki tamam.
Ne?
Tamam.
Hadi Rişap, hadi. Beni durdur. Durdur beni, durdur. Hadi. Abi. Ben bence evde çok sıkılırım ben. Biliyorsun artık antrenmana gitmeyeceğim. Yalnız başına evde çok sıkılacağım. Ve annem de beni burada görmekten çok mutlu olacaktır, değil mi? Bence burada ailemle kalmalıyım, değil mi? Ne dersin?
Burada kal. Tamam, daha iyi.
Preeta nerede?
Sanırım hazırlanıyor.
Prita'ya söylemeliyim. Nişanlısı göründüğü gibi değil.
Senin sorunun ne Karan?
Aa, şuna bak. Çok ateşli.
Kapa çeneni Karan.
Tamam, unut gitsin. Ben bir şeyler getireyim. Tamam, hadi. Bak. Gelin odası nerede?
Efendim üst katta.
Sağ ol. Görüşürüz.
İçeri gel.
Merhaba, içeri gelebilir miyim?
Lütfen içeri gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Bugün çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ama bir sorun var. Elbisen hiç düzgün görünmüyor Preeta. İstersen yardım edeyim.
Hayır, ben hallederim.
Sanırım bana güvenmiyorsun. Yoksa sen bu durumdan yararlanıp sana yaklaşacağımı mı sanıyorsun? Söylesene.
Hayır, öyle bir şey yok. Asla. Sen beni yanlış anladın.
Hadi sakin ol, otur şöyle.
Ben hallederim. Teşekkür ederim.
Neyim var benim böyle? Neler oluyor bana? Bu öfke ve kıskançlık. Neden onları görünce sinirleniyorum?
İşte şimdi harikasın.
Teşekkür ederim. Karan? Sen gelmişsin. Gelsene Karan. Demek sonunda törene gelmeye karar verdin. Buraya sadece tören için mi geldin yoksa bana veda etmeye mi geldin Karan, söylesene. Hadi.
Tören için geldim.
Bu harika işte. Ama Pune'de işin olduğunu söylemiştin. Neden gitmedin?
Önemli değil. Buraya tören için geldim. Ve müstakbel eşini tanımak istedim. Bu işimden daha önemliydi. Yani iş her zaman olur. Ama gelmeseydim nişanlını tanıma fırsatım olmazdı. Öyle değil mi?
Aslında benim hayatımda öyle önemli bir şey yok.
Ben öyle düşünmüyorum. Sen bana göre biraz fazla yeteneklisin ve ilginçsin. İnsanlar her zaman kendince sırlar saklar.
Değil mi Prithvi?
Neden bahsettiğini hiç bilmiyorum. Kriketi anlamadığım gibi seni de anlayamıyorum Karan.
Galiba unuttunuz beyler. Ben de buradayım. Benimle de konuşun. Ayrıca neden bahsediyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Ne demek istediğimi o anladı. Haklı mıyım?
Ne konuştuğunu anladıysan lütfen bana da söyle. Ve siz ikiniz yarışıyor gibisiniz.
Evet, kesinlikle. Bakalım yarıştan önce kim çekilecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.